Bugün KPSS sınavı vardı 10.15'te ortaöğretim oturumu. Sınav zamanından 45 dakika kadar önce gittim. Bekledim orada, sıraya girdim diğer insanlar gibi. Ama yani üzerimde hiçbir yani bir engel olmamasına rağmen, sınava aykırı bir durum olmamasına rağmen sadece burnumdaki piercing yüzünden sınava alınmadım. Bu piercing basit piercing olarak geçiyor. Basit piercingle de sınava girilebileceği yazıyor. ÖSYM giriş belgemde de, oradaki ellerinde olan mevcut kağıtta da. Ama bu yüzden ben sınava alınmadım. ÖSYM'yi de aradım teyit etmek için. Bana basit piercing dışındaki şeylerin, yani taşlı piercing vesaire o tarz şeyler olduğu söylendi. Bu basit piercing kapsamına giriyormuş. KPSS sınavı 2 yılda bir oluyor. Ben de gecelerce çalıştım, emek verdim. Sınava girmek için bir şeyler çaba gösterdim. Ama şu anda benim 2 senem çöp oldu. Elimden alındı. Ben şu anda 26 yaşındayım. 3 yaşında bir oğlum var. Boşanma aşamasında bir insanım. Benim ona bakmam gerekiyor. Yani benim belki de şu anda bir kamu dairesine girip ya da güzel bir işe girip oğluma bakma imkanım elimden alındı. 2 senem benim boşu boşuna yandı. Bu yüzden de gerçekten mağdur durumdayım. Bütün günüm mahvoldu. Çok mağduriyet yaşadım. Oradaki görevliler resmen şu anda yani inisiyatifi dışında davrandı bana. Ben daha önce Açık Öğretim Fakültesi sınavlarına da girdim bu şekilde. Üniversite sınavlarına da girdim. Hiçbir problem yaşamamıştım. Benim dışında böyle bir şey var mı diye diğer bina görevlileriyle konuşmaya gittik. Olmuş ama yardımcı olunmuş ve çözüm halledilmiş. Bana hiçbir şekilde yardım teklifinde bulunulmadı. Aksine böyle alaycı bir tavırla, hatta ben görevliye açık öğretim sınavında AÖF'ye de girdim dedim. AÖF ne be diye bana çıkıştı yani. Üslupları bozuk. Yani benim iki senem şu anda çöp oldu. Ben bu konuda bütün yasal haklarımı kullanmak istiyorum ve verdiğim emeğin karşılığını alamadım. Bu yüzden de ne gerekiyorsa yapmak istiyorum.